Ee, Kızım Burçin Sevgi Telli on beş Ekim iki bin yirmi dörtte boşanma aşamasındaydı. Boşanma aşamasındayken on kurşunla polis eşi tarafından katledildi. Kusura bakmayın. Ee,
Kendiniz de isterseniz.
on yedi aydır hukuk mücadelesi veriyoruz. Ee, yerel mahkemenin verdiği ağırlaştırılmış müebbet kararı e, istinafa taşındı. E, karşı tarafın talebiyle. İstinaf kararı onadı. E, tekrar karşı tarafın talebiyle Yargıtay'a taşındı. Şu an dosyamız Yargıtay'da e, ve e, Cumhuriyet Başsavcılığından gelen e, tebligatnamede e, tahrik indirimlerinin uygulanmamasının gerekçesiyle bozma kararı talep edildi. Ben, biz e, bu kararı kabul etmiyoruz. E, Burçin benim tek evladımdı. E, hayalleri olan bir çocuktu. Olay esnasında olan torunum iki buçuk yaşındaydı. Olaya şahit olan, o küçük yaşta e, travma yaşayan e, küçücük bir çocuk annesiz kaldı. Ben evlatsız kaldım. O yüzden e, kadınlar olarak erkekler tarafından e, şiddete, tacize, istismara, e, ülke genelinde her geçen gün artan bir e, toplumsal olay oluştu. Biz, e, ben, benim gibi birçok aile var, e, hakkını, hukukunu arayan ama sesini duyuramayan. Bu yüzden de e, devlet büyüklerimizden kanunların bir an önce e, değişmesini, bu yasaların, e, cezaların arttırılmasını, cezalarda indirim uygulanmamasını talep ediyoruz. Çünkü her geçen gün ülkemizde birer birer kadın katlediliyor. Daha dün e, bir gün içinde altı tane kadınımız, evladımız katledildi. E, bunu devlet büyüklerimizin e, görmemesi, duymaması mümkün değil. Bir an önce e, bu olaylara el atılmasını e, istiyoruz. Şahsım adına da e, devlet büyüklerime sesleniyorum. Kadın cinayetleri, e, namus adı altında işlenen cinayetleri e, kabul etmiyoruz. Bunlara bir an önce e, önlem alınması, e, cezaların caydırıcı olması ve indirim uygulanmamasını talep ediyorum.